Herkese iyi akşamlar. Bugün farmasi kolim geldi. Beraber sizinle açayım dedim. Faturamız var. Şöyle saç bakım kremimiz var. Düz ve hafif dalgalı saçlar için düzleştirici etki diyor. Bundan iki tane var. Bir tane de kıvırcık ve dalgalı saçlar için bukle belirtili işte etkili kremimiz var. Sizin de bildiğiniz gibi bazı ürünlerimizin ambalajlarını değiştiler. Bu da zeytinyağlı saç bakım kremi. Ambalajı değişildi. Şu şekilde oldu. İki tane aloe veralı deniz yosunlu el kremimiz var. Bir tane keratin spreyimiz var. Ufak boy misvaklı aloe veralı diş macunumuz ve e, metal temizleyicimiz var. Tencerelerimiz yandığı zaman temizlemek için bunu hiç denemedim. Bilgim yok. Herhalde iyidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu kalın. İyi akşamlar herkese.